iki bin yirmi bir turizm sezonunda bir misafir, bir turist daha fazla getirme adına pandemiye rağmen e, Meet Moskova Turizm Fuarı'na fiziki olarak, MATSO olarak katılarak e, Manavgat Side Turizm Destinasyonu'nun tanıtımını yaptık. E, çok güzeldi fuar. Yoğun bir e, ilgi vardı Manavgat standımıza. E, dolayısıyla arkadaşlarımız acentacılarla görüşmeler yaptılar. Ben iki bin yirmi bir yılında e, Moskova'dan ciddi bir e, turist akınına uğrayacağız diye düşünüyorum. E, Nisan'ın on ikisi ile on dördü arası da Ukrayna'da fuar var. Yine fiziki olarak açılıyor. Oraya da katılacağız Manavgat olarak. Dolayısıyla e, Mayıs ayında İngiltere, Haziran ayında da Avrupa e, pazarları açılarak iki bin yirmi bir sezonunu iki bin yirmi yılına rağmen daha iyi bir şekilde e, geçireceğimizi umut ediyorum. E, bunda güvenli turizm sertifikasının olması, e, personellerimizin aşılanmış olması, e, aşının çıkmış olması da önemli bir etken olacak diye düşünüyorum.